Zihinsel evren, içinde yaşadığımız dünyanın aslında sıradan bir dünya olmadığını ve yaratıcının bizler için yarattığı bir cennet olduğunu dile getirmiştik. Cennet dünyamız hologram yapısı sayesinde duygularımızla iletişim kurarak bizlere bireysel bir hizmet sunar. Kısaca içinde yaşadığımız dünya bizim için bireysel bir hal alır ve inançlarımız doğrultusunda bize kendi gerçekliğimizi yansıtır. Bu gerçeği idrak eden bir zihin kendi gerçekliğini oluşturma adına tüm sınırlayıcı düşüncelerden kurtularak arzu ettiği dünya deneyimini ve kendi gerçekliğini yaşamaya başlayabilir. Hologram yapısıyla bireye yönelik işleyişini sürdüren dünyamızı yeniden şekillendirmek ve arzu ettiğimiz şekilde yaşamak için önce kendi gerçekliğimizi yani inançlarımızı değiştirebilmemiz gerekir. Bunu sağladığımızda içinde bulunduğunuz hologram dünya şimdiye kadar olduğu gibi yine bize bireysel olarak hizmet etmeye devam edecek. Ama bu defa pozitif inançlarımıza göre şekil alacaktır. Hologram dünyada kaynaklar sınırsızdır ve asla tükenmez. Ne isterseniz isteyin, ne dilerseniz dileyin, arzu ettiğiniz şey doğal bir süreçte yaratılarak bir deneyim haline gelecektir. Aslında hayatınız hep istediğiniz gibi de siz istediğiniz gibi misiniz? Aslında hayatınız hep istediğiniz gibi de siz istediğiniz gibi misiniz? Yaşadığımız dünya tamamen bize hizmet eder ve bunu karşılıksız olarak gerçekleştirir. Ne kadar özel bir insan olduğunuzu tekrar hatırlamak isterim. Biz kendimizi özel görmediğimiz ve hissetmediğimiz için hologram dünya da kendimizi değersiz hissettirecek bir şekle bürünmeye, deneyimler oluşturmaya başlar. Yani komutu her zaman biz veririz ve sonuçlarını da biz yaşarız. Zihinsel, duygusal ve fiziksel olarak yönlendiğimiz her şey hayatımızda kendisini daha çok göstermeye başlar. Dikkatimiz ve odağımız neredeyse onu çoğaltmaya ve deneyim haline dönüştürmeye devam ederiz. Bu durumda istemediğimiz şeylere çok fazla odaklandığımızda, bir şeyleri sürekli istemediğimizi dile getirdiğimizde aslında hologram evren vasıtasıyla onu çoğaltmaya başlarız. İstemediklerimizden kurtulmanın yolu onu dile getirmemekten, dikkatimizi ona vermemekten geçer. İstemediklerimizden kurtulmanın yolu onu dile getirmemekten, dikkatimizi ona vermemekten geçer.
Bizler bilinçli olarak sadece deneyimlerin keyfini çıkarmak için yeterli donanımlara sahibiz. Geri kalan tüm işi ise süper güç olan bilinçaltı yerine getirmektedir. Bu yüzden hologram dünyamız için bilinçaltı emirleri neredeyse %90'lık bir geçerliliğe sahiptir ve her zaman onun sözü geçer. Hologram dünyamıza hangi komutu verirsek o komut bizim gerçekliğimiz olarak karşımıza çıkar. Bu yüzden hayatınızla ilgili aldığınız tüm kararları tekrar gözden geçirmeli ve amacınıza uygun kararları tekrar almalısınız. Dilerseniz içinde yaşadığınız dünyayla büyük bir savaş içinde olursunuz, dilerseniz de onunla uyum içinde yaşarsınız. Tercih her an, her zaman sizin. Dilerseniz içinde yaşadığınız dünyayla büyük bir savaş içinde olursunuz. Dilerseniz de onunla uyum içinde yaşarsınız. Tercih her an, her zaman sizin. Çok teşekkür ederim.